Boynumuz çok önemli bir yapı. Anatomik olarak yaratılıştan. Öyle ifade etmek isterim ki ayakta dik duruyoruz insan evladı olarak. Yuvarlak bir yapı, kafatasımız vücudumuza boyun bölgesiyle entegre edilmiş. Ve bu çok komplike hareketleri, sağa, sola rotasyon, öne, arkaya, ayrıca açılandırarak farklı alanlara doğru 360 derece kullanabilmemiz boynumuzu buradaki müthiş anatomik detaylara bağlı olarak meydana geliyor. Boyun ağrısı dediğimiz şey boynumuzun bu yaratılıştan gelen anatomik yapılanmasına uygun şekilde kullanılmaması sonucunda ortaya çıkan bir durumdur. Ve ekseriyetle biz günlük yaşamımız içerisinde herhangi bir rahatsızlık olmadan, yani kişinin bilinir, korkutucu herhangi bir hastalığı olmadığı halde, bunlardan neyi kastediyorum? İşte tümöral hastalıklar, boyun fıtıkları, işte kıkırdak dokunun yıkımla giden hastalıkları, bunlar olmadığı halde kişi çoğu zaman bu anatomik detaylara uygun olarak boynunu kullanmadığı için boynunu olumsuz bir takım kullanımlarla mikro travmalara maruz bıraktığı için boyun ağrılarıyla günlük hayatı içerisinde ciddi ölçüde rahatsız edilir. Ayrıca günlük yaşam içerisinde esinti, nemli kalma gibi durumlara maruz kalmak önemli rol oynayabilir. Bunların yanında adalelerin günlük yaşam içerisinde özellikle bilgisayar kullanımı ya da belli bir pozisyonda uzun süre çalışan kişilerde adalelerin bu pozisyonel zorlukları yeteri kadar desteklemek bakımından canlı olmaması sonucunda. Dolayısıyla yapmamız gereken şey boynumuzu koruyucu davranarak uygun şekilde kullanmak ve boyun egzersizleriyle adalleri güçlendirerek bu anatomik yapının detayını oluşturan kemik ve kıkırdak dokuyu adallerle destekleyerek yükün dağılımını sağlamak ve sağlıklı bir boyuna sahip olmaktan geçer.